Evet arkadaşlar, biz geldik, hazırız. Evet, şimdi güzel bir hanımefendi var. Yaklaş yaklaş yaklaş. Efendim, isminiz?
Özlem.
Özlem Hanım, ben de Seyhan, memnun oldum. Sizin?
Meli abi.
Melih. Melih Bey, memnun oldum. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar şu. Alaaddin'in sihirli lambasından bir cin çıksa ve 3 dilek hakkınız olduğunu söylese size neler dilerdiniz? O 3 dileğin ne olmasını isterdiniz?
Öncelikle kadına şiddetin gitmesini isterdim. Başka koronanın bitmesini ve
Yalnız bugün çok güzel bir cevap geldi. Toplumsal cevaplar söylüyorsunuz genelde. Kadına şiddet ve koronavirüsün bitmesini istiyoruz. Üçüncü dilek bari sizinle ilgili bir şey olsun. Kendiniz için ne istersiniz?
daha rahat ve özgür bir hayat olabilir.
Harikasınız. Daha rahat, daha mutlu ve daha özgür bir hayat dilerdim diyorsunuz. İçinde her şeyin olduğu. Süpersiniz. Şimdi Melih Bey'e gelelim. Melih Bey, evet. Cin çıkıyor ve size diyor ki 3 dileğin var, dile benden ne dilersen.
Abi ikisi aynı şekilde koronanın bir de kadınlara yönelik şiddetlerin bitmesi. Abi üçüncüsü de huzur isterdim ya.
Huzur değil mi?
Evet abi.
Gerçekten ülkemizin, tüm insanlığın, tüm dünyanın huzura çok ihtiyacı var arkadaşlar. Önce sağlık, sonra huzur. Teşekkür ediyorum. Güzel dileklerdi bunlar. Şimdi size bir soru soracağım. Soruyu da bilirseniz benden hediye kazanıyorsunuz. Evet. Ortak sorunuz. Soruyorum. Ne diyeyim mesela? Ya kafada bir sürü soru var tabii. Soralım. Balık suda neden ölür? Niçin ölür?
Açlıktan olabilir mi?
Açlıktan ölür dediniz. Yani suyun içinde normalde balık yaşar, ölmez ama neden ölür? Niçin ölür?
Vallahi aklıma bir şey gelmedi ben de.
Ha bak, güzel bir cevap. Toplumsal bir mesaj.
Atıklardan olabilir.
Zaten çoğu balık atıklardan zehirleniyor. Çok doğru. Ama başka bir cevabı var. Balık suda niçin ölür? Neden ölür? Yaşlanınca elbette ölür yani. <laughs> Evet, güzel. Kanalımızın ismi İstanbul'un Sihirbazı. Buradan tüm sevdiklerinize el sallayabilirsiniz. Arkadaşlar sorumuz şu. Alaaddin'in lambasından bir cin çıksa size dese ki dile benden ne dilersen ama 3 tane hakkım var. Ne dileği dilerdin?
Böyle büyük bir arsa.
Büyük bir arsa. Ne yapacaksın kız arsayı? Ya böyle <laughs> çok katlı binalar mı dikeceksin oraya? Ne yapacaksın? <laughs>
Bilmiyorum, diğerlerini hiç düşünmedim.
Yatırım amaçlı bir arsa istiyorsun. Güzel. Başka ne isterdin? İkinci dileğin?
Başka bilmiyorum.
Arkadaşıma geç.
Arsa isterim diyor, yat isterim diyor, kat isterim diyor. Evet, arkadaşımız gördüğünüz gibi yatırımı çok seviyor. Süpersin. Peki sizin isminiz neydi? Zeynep, evet. Yatırımcı Zeynep'ten sonra sırada siz varsınız.
Ben Şevval.
İsminiz?
Böyledir.
Şevval Hanım, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz?
Üç köyün içinde.
Sağ olun, ben de iyiyim. Evet, şimdi Şevval Hanım hemen söyleyin. 3 tane dileğiniz var. Ne dilersiniz?
Bu türküyü
Ya ben hayalimdeki mesleği yapmak.
Zeynep
Nedir meslek?
Doktor olmak istiyorum.
Ne üzerine branş?
Ya branş daha belli değil de benim abim de doktor, şu an tıp okuyor. Onunla birlikte bir muayene açmak falan ve öyle bir hayalimiz var.
Muayenehane açmak istiyorsun. Güzel.
Onu gerçekleştir.
Ama hani branşı da şimdiden düşünün bence.
Yani daha gördükçe. <laughs>
Tamam. Doktor olmak başka? İkinci dilek.
hakim olmak ister.
Sağlıklı olmak ailemle birlikte.
Süpersiniz. Hepimiz sağlıklı olmak istiyoruz. İkinci dilek bu.
Başta sağlık önemli.
Üçüncü de yani korona falan bitsin.
Bence de en güzel dileklerden biri buydu. Şu korona bitsin artık, kurtulalım şu koronadan arkadaşlar.
Kurtulalım.
Şimdi size bir soru soruyorum arkadaşlar. Soruyu bilirseniz benden hediyeyi kapacaksınız, kazanacaksınız. Bir de hediye var. Sorumuz şu. Denizin içindeki balık hani suda ölürse neden ölür? Normalde biliyorsunuz balıkların yaşam alanı zaten sulardır. Ama suda, denizde ölürse neden ölür?
İyi konu. <laughs>
İlk size.
Açlıktan falan.
Açlıktan olabilir ama değil. Cevap bu değil.
Yani denizdeki çöplerden falan.
Evet, değil mi? Zehirli atıklar falan, tehlikeli atıklardan ölebilir diyorsun. Haklısın. Bu da var ama başka bir cevabı var. O zaman söylüyorum. Denizdeki balık neden ölür biliyor musunuz arkadaşlar? Yaşlanınca ölür. Yaşlanınca herkes ölür. <laughs> İstanbul'un Sihirbazı kanalına sevdiklerinize bir el sallayın buradan, ailenize, sevdiklerinize.
Bunu ne?
Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda bir abimiz var.
Ha.
Çok güzel, gördüğünüz gibi kaval çalıyor, kaval gördüğünüz gibi.
Amasya'nın taşı o adam. Yere bak.
İsminiz ne abi?
Yerini söyleyelim.
İsminiz?
Hasan Eğerci.
Hasan abi, nasılsın?
Teşekkür ederim beyefendi.
Çok sağ olun, bizler deyiz.
Siz de sağ olun.
Hasan abicim, Alaaddin'in lambasından bir cin çıksa ve sana dese ki 3 tane dilek hakkın var.
Efendim. Ha.
Bu 3 dileğin ne olmasını istersin?
Birincisi güzel bir kaval isterim. İyi çalar.
Bu kaval eskidi mi ya?
Bu filit bu. Bunlar yaramaz.
Flüt.
Ucuz alıyor. Para yok ki alalım.
Ha.
Emekli adamım ben.
Doğru. Sana güzel bir kaval versin.
Anam. He, bir kaval versin.
İkincisi
Şöyle güzel de bir insanın halinden anlayan bir avrat. Güzel hanım hanım.
avrat. Avrat şart tabii. Hanım şart.
Avrattan şansım yok.
Niye avrattan şansınız olmadı?
Yok arkadaş. Sen bir yere kadar iyiydi. Ondan sonra sevmiyor beni.
Siz de haklısınız, doğru.
İnsan sevgiyle yaşar.
Doğru söylüyorsunuz.
Sevgisiz insan yaşamaz. İstanbul benim olsa ne olur huzur olmadıktan sonra.
Üçüncü dileğiniz ne? O da huzur mu?
Üçüncü sağlık.
Sağlık mı?
Sağlık.
Önce sağlık önemli.
Her şeyin başı sağlık.
İstanbul'u verseler sağlığın olmadıktan sonra hiç önemi yok.
Evet, abimiz çok doğru söylüyor.
Sağlık. Sağlığım yerinde olsun, soğan ekmek yiyeyim.
Helal olsun benim abime.
Ay ulan! Bu ben miyim ya?
Sağlığımız iyi olsun. <laughs> Harikasınız abi.
<laughs> Ulan! <laughs>
Buradan sevdiklerinize de bir el sallayın abicim.
Tabii ya, sağlığın olmadıktan
Evet. Evet arkadaşlar, yine herkese merhaba. Yanımızda evet çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var yine. İsminiz?
Baran.
Baran, sizin?
Berat.
Berat.
Nehir Meryem.
Nehir.
Şevval.
Şevval. Süpersiniz. Önce Baran'la başlayalım. Baran, Alaaddin'in sihirli lambasından bir cin çıkıyor ve bu cin sana diyor ki 3 tane dilek hakkın var. Bunların ne olmasını isterdin?
Ben kadına şiddetin olmamasını isterdim ve koronavirüsün bitmesini ve dünyanın çok mutlu mesut olmasını isterdim.
Ay canım benim, ne kadar güzel dilekler söyledi Baran. Ve hepsi de dünya ile ilgili, kendinden çok dünyayı düşünüyor, görüyorsunuz işte. Bugünkü çocuklar ne kadar zeki ve ne kadar akıllı, ne kadar bilinçli. Bunun farkındayız değil mi? Evet, bu çocuklarımızı iyi bir şekilde eğitmek, onları mutlu etmek de bizlerin görevi arkadaşlar. Evet Berat, sen söyle bakalım, 3 dileğin var. Bunların ne olmasını istersin? Düşün sen, nehirdeyiz.
Ben koronavirüsün bitmesini isterdim yine. Herkesin çok mutlu olmasını isterdim.
Bir de kendin için bir şey dile.
Bir de sonsuz dilek hakkı isterdim. <laughs>
<laughs> Üçüncü olarak sonsuz dilek hakkı istiyor. Sen de az kurnaz değilmişsin Nehir. <laughs> Evet. Valla Nehir bu cinden daha cin çıktı arkadaşlar. Evet. Peki sen cin sana dediği zaman işte 3 tane dileğin var. Senin dileklerin ne olurdu?
Benim tüm sevenlerin birbirine kavuşması olurdu. Bir de böyle dünyadaki tüm hastalıkların olmamasını isterdim. Bir de böyle insanlar çok mutlu yaşamasını isterdim.
Harikasın. Tüm sevenler birbirlerine kavuşsun istiyorsun. Dünyadaki bütün insanlar mutlu olsun ve koronavirüs yok olup gitsin. Değil mi? Harikasınız çocuklar. Evet, İstanbul'un sihirbazı abinizden birazdan sizlere hediyeler gelecek, tamam mı? Buradan bütün sevdiklerinize, akrabalarınıza, ailenize, arkadaşlarınıza çok selamlar. El sallayın. Evet arkadaşlar, arkadaşımız var yanımızda, hemen kendisini bir tanıyalım. İsminiz?
Şerif.
Şerif Bey, nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, sizleri gördük daha iyi olduk efendim. Şimdi Şerif Bey, bir lambanın içinden Alaaddin'in sihirli lambası, bir tane cin çıktı oradan. O cin size 3 tane dileğinizin olduğunu söylese ve o 3 dilek ne olurdu acaba?
İlk üç dilek. Birincisi hayalimdeki mesleği yapmak isterdim.
Mesela ne o meslek?
Hayalimdeki meslek inşaat mühendisi olmak.
Harikasınız. Zaten size bakınca da böyle bir mühendis tiplemesini görüyorum.
Sağ olun abi, şımartıyorsunuz beni.
Bir tek işte kafanızdaki o şey, mühendislerin şeyleri oluyor ya, ne deniyor ona?
Siz daha iyi bilirsiniz.
O hiç duymadım abi. Şey, baret, aynen baret.
Baret mi deniyordu neydi? Baret. Hı hı. Evet.
Baret. Onun dışında alem için sağlık dilerim.
Sizi çünkü öyle hayal ettim. Baretle falan böyle.
Öyle pek olmaz ya. Karizmamız gider abi.
<laughs> Karizmamdan taviz vermem diyorsun.
Aynen öyle abim.
O da güzel. İkinci dileğimiz?
İkinci alem için falan sağlık dilerdim abi.
Tabii onu hepimiz ailemizin için sağlık, mutluluk, huzur güzel.
Tabii ki. Üçüncü de şu anki ilişkimin daha da ciddiyete binmesini isterdim abi.
Aa, şu anki diyorsun sevgilimin karım olmasını istiyorum diyorsun.
<laughs> Aynen öyle diyorum abi. Sevgilimin artık karım olmasını isterdim.
Evet, evlenmek isterdin onunla. O zaman ben şimdiden sana bir ömür boyu onunla beraber mutluluklar diliyorum.
Tabii ki abi. Sağ ol abi. Ben de size kolay gelsin.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sağ ol abi. Sağ olun. Kolay gelsin.
Bu arada İstanbul'un Sihirbazı YouTube kanalında çıkacaksın. Bu akşam çıkacaksın.
Abone olun kanala.
Abone ol ve like atmayı da unutma.
Beğenin, yorumu da unutmasınlar abi.
Süpersin. Bir el sallayalım sevdiklerimize.
Sağ olun abi. Sağ olun.